Hoş geldiniz canlarımın içi. Öncelikle direkt malum memleketin dört bir köşesinde bayram kutlamaları yaşanıyor. Hepinizin bayramı kutlu mutlu olsun abim. Ailenizde, sevdiklerinize nice sağlıklı, güzel, keyifli bayramlara, tatillere diyelim. Çalışan kesim için de bir yandan da tatil fırsatı tabii ki de. Hiç kendimizi yemeyelim şimdi. Peki Path of Exile 2 ile ilgili önemli duyurular var dedik. Nedir bunlar abi? Nereden geldi hani? Garip bir şekilde birinci oyunun dün gece yapılan büyük genişleme paketi canlı yayınında, lansmanında açıklandı abim. Bunlar böyle özel olarak Path of Exile 2 bölümü diye bir şey olmadı. Ziggy ile yapılan bu soru cevap kısmında daha çok ortaya çıktı ki birçok insanın izlemediği kısım değil mi? Merak etmeyin, ben oradayım. Ben orada, biz her sahadayız. Onda bir sıkıntı yok. Seviyorum abi oradaki muhabbeti. Kimileri hiç sevmiyor ama ben seviyorum yani. Daha içten bir geliştirici sohbeti oluyor orada. Neyse. Bir, Auction House gelecek mi? Yani hızlı takas. Evet gelecek. İlk defa bu kadar net bir şekilde söylediler. Hatta ilk önce ikinci oyuna gelecek. Neden? Çünkü ikinci oyun daha erken erişimde olduğu için oturmuş bir ekonomisi vesaire uzun bir süre olmayacak. Evet sezonlar olacak belki ama bir Path of Exile 2, bir oyun birinci oyundaki sezon mantığı ve ekonomi henüz oturmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü oyun birçok değişikliğe, eklemelere, çıkarmalara tabi olacak malumunuz. 0-2 gibi olmasa da, 0-2 kadar sert geçmese de yine bazı kanlı yollardan yürülecek. Ben size söyleyeyim. 0-3'ün çok daha sağlıklı, çok daha eğlenceye yönelik olacağını düşünüyorum ama ileride elbet bir şeyler olur yani oyun çıkmadan, tam oturmadan. Peki nedeni bu. Ana nedeni bu. Path of Exile 2'de denemek istiyorlar. Şu an için en daha fazla oyuncu da orada ayrıca. Mantıklı bir tercih neresinden bakarsanız bakın. Peki öyle anadan yürüyen hadi bakalım ne yaparsanız yapın kendi halinizi şeklinde mi olacak? Hayır, tam benim düşündüğüm gibi onların da endişesi bu. Evet oyunun bir Auction House'a ihtiyacı var. Bu tarz çevrim içi takas gerektiren oyunlar. Abi MMO örneklerini vermeyin bana. MMO çok bambaşka bir kafa. Burada Diablo vari olarak düşünün abi. Diablo 2'den bu yana bu oyunların temelinde takas vardır. Eşya bulup o eşyayı başka bir oyuncuya satıp kendi build'in için bir eşya alma oyunun ana heyecan unsurlarından biridir. SSF severler hariç diyelim. Gelmesi lazım. Evet dolandırıcılık vakaları, kılıntı falan bunlar muhakkak önüne geçilmesi lazım. Çok haklısınız. Hiçbir sıkıntı yok. Geyiğini kendileri de yaptılar abi. Hadi Jonathan'ı sevmiyorsunuz. Mark kendi deneyimlerinden paylaştı. Ve dolayısıyla Mark abimiz beğenmiyorsa gelecektir kafasında. Geleceğini direkt söylediler ama sadece tarihi belli değil. Tarih şu açıdan belli. Erken erişimden önce bunu yapmak istiyorlar değil mi? Çıkmış bir oyunda deneme yapamazlar Auction House'u. Aynı şekilde birinci oyunda da bunu yapamıyorlar. Peki buradaki ana unsur neydi geri tutan?
O takası sağlarken kullanacağınız bir aracı ücreti olması lazım ve şeyle takas yapılmasını o şekilde çok istemiyorlardı. Yani Divine Orb vereyim de hani aracı ücreti olarak değil. Altın abicim olacak. Aracı ücreti nasıl Alva'da yine minimum tutarda bir altın veriyorsak bu sefer minimum tutarda olmayacak. Currency'ni akışını istiyorlar. Para birimi akışını istiyorlar çünkü çok çabuk genelde harcanıyor, değil mi? Yani sen harcamasan da bir başka oyuncuya gidiyor, o harcıyor. Divine bile bu şekilde sürekli bir dönüşüm halinde. Eşyalar öyle değil abi. Eşyalar soft core'da özellikle, yani ölümün olmadığı, kalıcı ölümün olmadığı yerde genelde çoğunlukla sabit kalıyorlar. Evet, Vaal Orb atılıp içinden geçilme ihtimali her zaman var ama ne kadar da bir, değil mi? Doğal olarak oradaki enflasyon durumu çok daha hızlı tırmanabilir eğer belirli kısıtlamalar getirmezseniz. Kısıtlamalar şu eşyayı alıp satarsın, şu eşyayı alıp satamazsın şeklinde değil. Oyuncuyu bir yandan da takas edeceği zaman bir kere şöyle bir düşünceye itsin istiyorlar. Yani o eşyayı koyarken ya da o eşyayı satın alırken ulan buna değer mi? Bak bu kadar para vereceğim, altın ödeyeceğim, buna değer mi şeklinde. En başta söyleyeyim, kendileri direkt söylediler, sürpriz yaşamayın. Altın miktarını bayağı bir yüksek tutacaklar takas için. Bu tabii ki oturmayacak. Tabii ki oyuncular şikayet edecek. Onlar da bunu bekliyorlar zaten. Doğru miktarı hep birlikte bulacağız. Yani bu böyle iş yani. Hani beğenirsin beğenmezsin, istersen biraz Auction House geldikten sonra 2 ay sonra oynarsın oyunu. Hani daha oturmuş bir sisteme gelirsin. Hani o senin bileceğin iş. Bu birçok unsurda gerekli bir şey abicim. En başta musluğu kısık tutarsın. Çünkü oyunculara gani gani verdiğin zaman gördük ki alması çok zor oluyor. Bir de sen hata yaparsan üzerine o işin içinden çıkamıyorsun. Bakınız 0-2 yaması abi. Karşılıklı olaylar oldu değil mi? Hani erken erişim doğrusu test edilmediği için oyun sonu kısmı çok saçma sapan boyutlar çıktı. Nerf'lerin ayarı tutmadı. İki tarafı da konuşuyorum. İşte oyuncu gücü vermek istemedi. GGG almak istedi. Abi kavga çıktı. Bunun yaşanmaması için kısıtlı tutacaksın. Evet, eşya düşmüyor deniyordu ama insanlar yine de oyunu oynuyorlardı. Bir şekilde üstesinden gelmeye çalışıyorlardı. Rarity kasıyorlardı, kuleleri şişiriyorlardı. E şimdi ona da çok gerek kalmadı, değil mi? Musluk kısıktı, musluğu şimdi orta ayarı çektiler eşya düşürme babında. Aynı kafa burada da olacak Auction House severler. Ki ben de istiyorum kullanmak, ne yalan söyleyeyim. Gelsin hep beraber test ederim. Sadece zamanı erken erişim çerçevesinde nerede olacağı belli değil ama erken erişimde geleceğini söylediler. Ha bu yine onların sözü abim, böyle derler getirmezler. Orada günah benim değil yani. Hani ben size haberi vereyim de onlar yapar yapmaz göreceğiz. Ama hiç bu kadar kesin bir dille belirtmemişlerdi. Onun da altını bak çizmek isterim.
İkinci haber. Abi büyük güncellemeler nasıl bir döngü içerisinde gerçekleşecek? Gelip soruyorlar işte sezon çıkmış, bir ay olmuş, 3 hafta geçmiş, 3 gün geçmiş. Hemen bir işte yeni sezon ne zaman gelecek abi? Adam sıkılmış değil mi? Hani bırakacak oyunu, bir sonraki sezonu, bir sonraki büyük güncellemeyi bekleyecek. Abi artık kimseye sormanıza gerek yok. Ortalama diyelim. 4 ayda bir. Mantık eski mantığa geri dönüyor. Path of Exile 2 gelişim sürecinden önceki mantığa geri dönüyor. Tarihler net, içerikler en başta belirtilmeyecek. Yetişirse yetişecek, yetişmezse oyuncu hiç haberi olmadığı için arada kavga dövüş de çıkmayacak. Ve o tarihte eksik ya da tam ya da daha fazlası neyse o içerik size sunulacak abicim. Örnek verelim, ikinci oyunun işte 0.8 yaması X bir şeyi planlıyorlar. Boss ve bir tane de sınıf. Abi sınıf yetişmedi, bizim haberimiz olmayacağı için sadece boss'u verecekler ve biz onunla mutlu olacağız. Bilmediğin için insan olarak itiraz edebileceğin bir şey de yok. Son derece mantıklı bir olay bu. Döngü tek başına bir oyunu oynayanlar, sadece bir ya da sadece ikinci oyunu oynayanlar için döngü bir tık uzamış olacak abi. Normalde 3 ayda bir yapıyorlardı bunu. Şimdi 4 ayda bir olacak ama iki oyunu birden oynayanlar için döngü kısaldı aslında. Çünkü şöyle bir fırsatınız olacak. Bir yama çıkacak. Birinci oyunu örnek veriyorum. 2 ay oynayacaksın. Tak arkasından ikinci oyunun büyük yaması gelecek. Birinci oyundan sıkıldın mı 2 ay oynadıktan sonra? Ya da bir ay oynadın, bir ay başka oyunlar oynadın. Hop üçüncü ay diğer yamayla kesişti. İkinci oyunun yaması geldi. Ona bir ay baktın. Sıkıldın mı abi? Bırak. Bir ay başka bir oyunu oyna. Çat. Ardından birinci oyunun büyük yaması tekrardan seninle birlikte. İki oyunu birden oynayanlar için büyük bir şenlik diyelim. Action RPG, bu tarz izometrik Diablo vari. Oynamayanlar için daha fazla başka oyun tercihi diyelim. Nereden bakarsanız bakın aslında fena bir sistem değil. En azından oyuncular için. Biz yayıncılar açısından nasıl olacak göreceğiz. Akgöt karagöt kendini belli edecek zamanla ama. Kısacası 4 aylık. Ha, burada Mark abimiz parantezi bıraktı. Bayramdı, seyrandı, onların özel günleri, tatil günleri veya büyük bir oyun çıkacaktır. İşte Elden Ring 8 çıkacaktır falan. Tabii ki buralarda bir haftalık, 2 haftalık esneklik payları bırakılıyor. Onu da bilesiniz. Ama genel olarak istedikleri şey 4 ay, 4 ay, 4 ay şeklinde. İki oyunda çakışacak şekilde, yani 2 ay, 2 ay şeklinde takılacağız. Üçüncü unsur. Bu da oyuncuların aklında son derece bulunan bir soru. Hem birinci oyuncunun, birinci oyunu sevenlerin, hem de ikinci oyunu oynayıp birinci oyunu pek sevmeyenlerin, ya birinci oyuna da çok benzesin istemiyorum diyenlerin merak ettiği bir durum. İki oyun çakışacak mı abi? İki oyun neredeyse birbiriyle aynı mı gidecek? Yani yapı olarak, hani oynanış olarak. Hayır abicim, birinci oyun ve ikinci oyun o açıdan kesinlikle ve kesinlikle ayrı tutuluyor. Nereden abi? Bunu nereden çıkardım peki?
Abi birinci oyunda şöyle bir soru oldu. Yani hala yeni sistemler ki bu ister istemez belli bir yerden sonra tabii ki karmaşıklığı da getiriyor yani. Hani katmanlı sistemler, evet çok güzel bir duyuruydu. Hepimiz heyecandan patladık ama tabii ki karmaşık şeyler. Ya ben bile bir yerden sonra bıraktım yeni gelen şeyleri, hani ya dedim abi oynayınca direkt test ederiz. Yani biz de zamanla öğreniriz. Hani <clears throat> o kadar çok şey getiriyorlar çünkü. Bu bir yandan ikinci oyun severlere şöyle bir mesaj olabilir. Abi merak etmeyin, crafting şu an sınır yeterli değil diyorsunuz ama merak etmeyin, birçok şey daha tekrar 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 yeni sistemler gelecektir. Sadece birinci oyundaki gibi olmayacaktır. Başka oyun içi sistemler tabii ki gelecek, durmayacak ama birinci oyundaki gibi olmayacak. Çünkü daha birinci oyunun şu büyük genişleme paketiyle ilgili haberini izledik beraber dün gece. Dedim ki direkt gördüğüm anda abi böyle bir şeyin Path of Exile 2'ye gelmesi mümkün değil. Yani onu istemiyorlar çünkü. O karmaşıklığı istemiyorlar ikinci oyunda. Abi birinci oyunu direkt Jonathan dedi zaten, artık biz saldık yani hani o işi. Bu oyunu oynayan, seven ya da oynamak isteyen hiç sıfırdan ama biliyor yani neye geldiğini. Path of Exile bir karmaşık bir oyun. İkinci oyuna nazaran kat kat daha karmaşık bir oyun çünkü yılların içeriği var. Ve bu noktada umursamadıkları için artık hayvanlar gibi hala crafting, hayvanlar gibi hala oyun sonu sistemleri. Yok paralı asker getiriyorlar ama işte yanınızda bulundurabileceğiniz Diablo'dan hani akıllarınızda bulunsun diye söylüyorum. Yani onun bir 10 katı daha gelişmiş ve doğal olarak karmaşık hali. Yani kullandığı silaha kadar, kullandığı becerilere kadar, verdiği auralara kadar falan değiştirebileceğiniz, bakabileceğiniz, kendi içerisinde değişik kumarlar oynayabileceğiniz bir sistem geliyor. Bu sadece sezon mekaniği olarak. Hani genişleme paketinden hiç bahsetmiyorum bile. Ama ikinci oyunu aynı seviyede devam edecekler geliştirmeye. Evet, rünler gelir, yeni bir crafting gelir, yeni bir oyun sonu eklenir gibi gibi gibi. Ama bu birinci oyun kadar coşmayacak hiçbir zaman. Bunu da net bir şekilde belirtiyorlar. 3 tane merak edilen unsuru alın size abicim. Sırf Ziggy abimizle yapılan soru cevap kısmından Muhtar size aldı, çıkardı, sundu. Artık bu bilgiyle ne yaparsınız o size kalmış. Ne yaparsanız yapın abim, bayramınız güzel geçsin. Ne yaparsanız yapın, canlı yayınlara bekleriz. Şimdi hortumu kendime bağlıyorum 2 dakikalığına. Gelenler arada soruyordu YouTube'da, abi Twitch'te falan yayın yapmayacak mısın? Yapıyoruz abi, Twitch'te de başladık. İşte arzu edenler, ya ben Twitch'i daha çok tercih ediyorum diyenler, seviyorum diyenler Twitch'ten de gelip izleyebilir. Droplar, muroplar her şey açık orada da abicim. YouTube zaten tam gaz devam ediyor, onda bir sıkıntı yok ama ek bir seçenek isteyenler için, isteğe bağlı bir durum isteyenler için buradan da belirtmiş olalım. Twitch'te aynı şekilde eş zamanlı yayınlar devam ediyor.
Twitter geyiği var abi. Hani çok ben eski adamım, yaşlı adamım ama açtık yani. Çünkü niye haber veriyorum daha çok oyunculara. Hani yayına geçiyoruz veya hastalık durumu olur, ailevi bir durum olur, bugün yayın yapılmayacak gibisinden. Valla böyle zart purt şeyler paylaşmıyorum. Şöyle selfie'ler falan paylaşmıyorum. Merak etmeyin yani. Genelde oyun haberleri oluyor ve canlı yayına gidip girmeler çıkmalar oluyor. Arzu ederseniz onu da takip edebilirsiniz diyelim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki ilginç, güzel ya da sıradan <laughs> bilmiyorum muhabbet sohbet videosunda tekrar görüşürüz. Baş başlar.